Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizce Fenerbahçe'nin yaptığı bu transferler takıma nasıl bir katkı sağlar? Düşüncelerinizi ve varsa sorularınızı yorumlarda bekliyorum. Fenerbahçe'de nefesler tutuldu. Heyecan dorukta. Büyük Feyenoord rövanş maçı yaklaşırken, sarı lacivertli camiada tansiyon gün geçtikçe yükseliyor. Sadece o kritik karşılaşma değil, yönetimin gece gündüz demeden sürdürdüğü transfer operasyonları da kulübün dört bir yanında hummalı bir bekleyişi körüklüyor. Taraftarlar sabırsız, yönetim ise titizlikle kadroyu güçlendirmek için dev adımlar atıyor. Kim, ne zaman, nasıl gelecek? Herkes bu soruların peşinde. Bilirsiniz, Fenerbahçe'de işler asla sıradan ilerlemez. Haber sitelerinde patlayan son dakika gelişmeleri, sosyal medyada anında yayılan uçak takipleri, transfer görüşmeleri hepsi adeta bir rüya gibi. Dün akşamdan bu yana Koç ailesine ait özel jetler havada arşa yükselirken, Berke Özer, Uğurcan Çakır ve efsane Volkan Demirel'le ilgili çarpıcı haberler birbiri ardına düştü. Havalimanlarında gözler sarı lacivert renklerde. Acaba kim iniyor? Sorusu binlerce kişi tarafından heyecanla soruluyor. Transfer bekleyen taraftarlar sosyal medyada rekor kırıyor. Kulüp hesapları ise yeni yıldızları duyurmaya hazırlanıyor. Bombalar bir bir patlıyor. Önce Ezelio Kipen cephesinden gelen sarsıcı haberler gündemi alt üst etti. Galatasaray'ın eski başkan yardımcısı Rezan Epözdemir'in gözaltına alınmasıyla birlikte olaylar iyice hareketlendi. Habertürk ise Victor Osimhen transferiyle ilgili dev bir iddia ortaya attı. Galatasaray tam on beş milyon euro katma değer vergisi ödemek zorunda kalacak. Türk futbolunda finansal dengeler değişiyor. Transferler inceleniyor. Kulüpler birbirleriyle rekabetin dozunu maksimuma çıkarıyor. Ve işte esas Fenerbahçe bombaları. Koç ailesinin Paris'e inen özel uçağı, sosyal medyada binlerce kişi tarafından Coach Tracker üzerinden canlı takip ediliyor. İngiltere'ye giden Devin Özek'in hangi yıldız için yola çıktığı herkesin merakı.
Asensio mu? Zinchenko mu?
Yoksa savunmanın ortasına bir başka dünya yıldızı mı? Fenerbahçeliler, gece boyunca haber beklerken, sportif direktör Devin Özek'in Arsenal'le Zinchenko için yaptığı görüşmeler taraftarın kalbindeki ateşi harlıyor. İngilizler bonservis olarak on beş milyon euro istiyor. Ama eğer oyuncuyla anlaşırsanız size kolaylık sağlarız diyerek Fenerbahçe yönetimine göz kırpıyor. Transfer gündeminde bir başka sürpriz. Fenerbahçe, Niko Vankovic transferi için neredeyse son aşamaya gelmişti. Fakat taraftar tepkisi öyle büyüdü ki, yönetim karar değiştirdi. Sarı lacivertlilerin sosyal medyadaki sesine kulak vermesi, bu camianın her zaman bir bütün olduğunu, takım ruhunun asla sarsılmadığını bir kez daha gösterdi. Taraftar ne isterse, yönetim o doğrultuda harekete geçiyor. Kimileri neden adı sanı bilinmeyen oyuncuya milyonlar verelim Diye sorarken, kimileri Süper Lig'in en iyi Türk kalecisinin neden Fenerbahçe'de olmadığını sorguluyor. Berke Özer meselesi ise tam bir bilmeceye dönüştü. Fransız kulübü Lille ve Eyüpspor'un Berke için başlattığı görüşmeler, Fenerbahçe Başkanı Ali Koç'a kadar ulaştı. Eğer transfer gerçekleşirse, bonservisin yüzde kırkı Fenerbahçe'ye gelecek. Taraftar, neden Berke hala bizim kalemizde değil, diye sert eleştiriler getiriyor. Unutulmasın, Volkan Demirel sonrası Fenerbahçe'de kaleye gelen her ismin üzerinde baskı var. Bir devrin efsane ismi Volkan Demirel'den sonra, kalede eski günlerin büyüsü bir türlü yakalanamadı. Kalesinde adeta bir yıldızlar geçidi isteyen Fenerbahçe camiası, yeni bir kahramanın peşinde. İşte burada Uğurcan Çakır ismi sahneye çıkıyor. Son dönemin en gözde yerli kalecisi Uğurcan için Fenerbahçe, Trabzonspor'a rekor bir teklif sundu. on sekiz milyon euro. Bu teklif Türk futbol tarihinde yankı uyandırdı. Aynı anda Galatasaray'ın da Ederson'la masaya oturup on beş milyon euro ile Karadeniz ekibine teklif sunması rekabeti zirveye taşıdı. Fenerbahçe yönetiminin son hamlesiyle birlikte herkes şimdi kim kazanacak sorusunun cevabını bekliyor. Başkan Ertuğrul Doğan'ın Avrupa dışında kaptanını bırakmak istemediği açık. Ama işin sonunda hangi taraftar sevinecek? Camiada bekleyiş adeta bir şampiyonluk gecesi gibi. Başkanlık cephesinde ise başka bir fırtına kopuyor. Ali Koç'un ardından adaylığa soyunan Saadettin Saran, kongre üyeleriyle bir araya geliyor. Birlik, beraberlik ve fedakarlık mesajı veriyor. Her şey Fenerbahçe için. Gerekirse herkesin elini sıkarım, diyen Saran, geçmişte yaşanan haksızlıkların üzerine sünger çekiyor. Yönetici olduğu dönemde Samandıra'da yatıp kalktığını, bir maç bile kaçırmadığını vurgulayan Saran, bu kulübü kalbinin en derin yerinde taşıdığını gösteriyor. Mourinho ile devam edip edilmeyeceği sorusunu zamana bırakıyor. Sezon başında hoca konuşmak adil olmaz, sonuçlara göre hareket ederiz, diye akıllıca bir yaklaşım sergiliyor. Ve sahaların fenomeni, Fenerbahçe'nin efsane kalecisi Volkan Demirel. Spor ekranlarında Fenerbahçe gündemine dair çok çarpıcı açıklamalarla camiayı bir kez daha coşturdu. Kerem Aktürkoğlu transferinin takıma faydalı olacağını dile getirirken, kendi Fenerbahçeliliğini bana top taşı desinler taşırım, diye haykırıyor. Volkan, hocanın yanında yardımcılık gibi bir isteğinin olmadığını, herkesin kendi ekibiyle çalışması gerektiğini vurguluyor. Başkan adayı Saadettin Saran'la yaptığı görüşmede on sekiz yıllık tecrübelerini aktardığını söyleyen Demirel, ben Fenerbahçeliliğimi biliyorum, diyerek kulübe olan bağlılığını bir kez daha gözler önüne seriyor. Kısacası, Fenerbahçe'de sular durulmuyor.
Her transfer haberi camiayı yeniden ayağa kaldırıyor. Her açıklama sarı lacivertli yürekleri daha da kenetliyor. Büyük rövanşa ve gelecek sezona hazırlanırken, yönetim ve taraftar tek yürek, tek yumruk. Daha güzel günler, daha büyük zaferler, daha güçlü bir Fenerbahçe için herkes elini taşın altına koyuyor. Şimdi Fenerbahçeliler hazır olsun. Çünkü Nice büyük transferler, unutulmaz zaferler ve müthiş bir takım ruhu bizi bekliyor. Sarı lacivert rüya çok yakında gerçek oluyor. Fenerbahçe'nin ateşi hepimizi yeniden saracak, yeniden zirveye taşıyacak. Haydi Fenerbahçe, şimdi birlik zamanı, şimdi zafer zamanı. Hayatım boyunca bu kulübün ruhunu iliklerime kadar hissettim. Yaşanmışlıklarım bir bayrak gibi dalgalanıyor yüreğimde. Dile kolay, yılların yükü omuzlarımızda, her mağlubiyette kalbimiz biraz daha ağırlaşıyor. Her zafer hayaliyle gözlerimiz biraz daha parlıyor. Şimdi tam da bu noktada herkesin beklediği o an geldi. Artık bir karar verilecek, tarihin tozlu sayfalarında dönüm noktası olarak anılacak bir karar. Bu camianın bugün vereceği karar, Fenerbahçe'nin yarınlarının rengini belirleyecek. Ezber bozan bir seçim olacak. Sahada alın teri döken taraftardan yönetim koltuğuna kadar herkesin yüreği pırpır. Yedi yıl geçti. Şampiyonluk hayali hep bir başka bahara kaldı. Şimdi tüm gözler, geçen yıldan daha umutlu bir geleceğin hayalini kuruyor. Futbolun en yetenekli teknik direktörlerini getirsen de, dünya yıldızlarını transfer etsen de, kupaya uzanacak takımı kuramıyorsan, bu rüya hep yarım kalıyor. Ali Koç'un yönetimi altında geçen yıllarda, o beklenen büyük patlama bir türlü gelmedi. Evet, belki en iyi hoca gelir, belki kadro için devasa yatırım yapılır. Ama eğer sistemde bir yanlış varsa, istenilen o mutluluk bir türlü yakalanamıyor. on yılda geçse, belki yüz yılda geçse, yanlış ellerde başarı hep bir başka bahara kalıyor. Peki şimdi ne olacak? Yelkenlerimizde yeni bir rüzgar mı esecek? Yepyeni umutlara doğru açılacak mıyız? Fenerbahçe camiası, Türkiye'nin en büyük ve belki de en tutkulu camiası bugün ayağa kalkacak. Cevabı aranan soru net, başarısızlıkla geçen yılların ızdırabına devam mı edeceğiz? Yoksa şampiyonluk armağanı için baştan mı başlıyoruz? Bu camia öyle bir camia ki, kalbi atmayan, ümide inanmayan burada barınamaz. Her tribün, her sokak, her formalı çocuk yeni bir hikayenin başlangıcını bekliyor. Ayakta kalmak için mücadeleye devam mı? Yoksa yeniliklerin ateşini yakıp, kupa getirmenin yolunu mu açacağız? İçimizdeki coşkuyu bir volkan gibi patlatacak yeni liderlere mi şans vereceğiz? Yoksa aynı döngüde kaybolmaya mı razı olacağız? Fenerbahçe camiası bugün kritik bir dönemeçte. Ya geçmişin lekelerini silip tarihe şampiyonluklarla damga vuracağız ya da buhranlı yıllara mahkum olacağız.
Haydi Fenerbahçe.
Şimdi karar anı.
Küllerimizden yeniden doğacak mıyız? Stadyumu zafer çığlıklarıyla inletecek miyiz? Sarı lacivert aşkı, sonsuz bir şampiyonluğun mutluluğuyla taçlandıracak mıyız? Herkesin kalbinde bir tutku var, bir arzu var, bir kudret var. Gelin bu coşkuyu birlikte ayağa kaldırın. Tarihin akışını değiştirecek olan adımı atmak için, şimdi sesimiz daha gür çıksın, şimdi daha güçlü duralım. Fenerbahçe'nin asıl sahibi olan sizler, taraftarlar, camia. Bugün, Fenerbahçe'nin kaderini değiştirmek için elinizi taşın altına koyun. Çünkü bu sevda vazgeçilmez. Şampiyonluk hayallerine, zafer kutlamalarının coşkusuna hepimiz, bir bütün olarak yeniden sahip çıkalım. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Transferler hakkında sizin fikirleriniz neler? Yorumlarda görüşlerinizi paylaşın. Bir